Ha, sen niye yine ayağını sakatlamış? Ne oldu oğlum benim?
Melhemin neymiş getir de sürek, hasretin neden bitmez nazlı yar.
Ne oldu? Ha? Ya gel seni de karışı. He. E oğlum kalan samanı yiyor mu hayvan?
Dağda anlatmışım
Balyayı.
Döküyor işte, topluyoruz, koyuyoruz artık.
derdimi, isyan ettim boşa boşa nazlı yar.
<laughs> Bu da kuru saman.
Dağda anlatmışım derdimi, isyan ettim boşa boşa nazlı yar.
Normalde bunu harmala yapıyorlar. Bu biraz daha şöyle. Buna verdim yesin arkadaşlar.
Gel de şu ömrümü gülistan eyle, yetmedi mi?
Bu ufak biraz şey yapmıyor. Buna ekstradan da mama veriyorum. Kediciğimi. Herkese selamlar değerli dostlar. <coughs> Yeni bir köy videosuyla sizlerleyiz. Selamünaleyküm cümleten kanalımıza hoş geldiniz. Yüreğimize hoş geldiniz. Bulunduğumuz coğrafyaya hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce Özgür Filistin diyorum değerli dostlar. Ve biliyorsunuz Filistin'de bir soykırım var, katliam var, zulüm var. Öyle bir halde ki bir ambargo var ki üzerinde Filistin halkının. Çocuklar artık hayvan mamaları yemeye başlamış. İşte arpa, şu bu hayvanların içerisinde şeyde ne buluyorlarsa bunlar da bizleri üzüyor. Bunu tamamen arkadaşlar vicdani olarak bakıyorum ben bu olaya. İnsan olarak bakıyorum. Bugün Ukrayna'da da aynı şey vardı. Oraya da aynı şekilde bakıyordum. Gerçekten insan olan herkes bu şekilde görmesi lazım. Şöyle başladık. <laughs> Birisi bana diyordu ki, benim dostum Serkan sağ olsun. Direkt açtığın zaman bozo çıkıyor. Bozo farklı tabii ki arkadaşlar, bozo. Köpeklere yal koyacağım. Hazır. Kış mevsiminde de. Ya dağlı! Dağlı! <laughs> Bak bakın. O gelince nasıl işte bunu bozo o yüzden. Dur bakayım. O yüzden diyor ya bozonun farkı var. Bozok. Sen ne orada öksüz gibi duruyorsun oğlum? Ha? Sen ne öyle öksüz duruyorsun? Gel bakalım. Ya gel bakalım benim aslan oğlum, sarı oğlum. Ya Dağlı. <laughs> Çok yaramaz ya. Bak. Oğlum sen nasıl psikopatsın ya? Bak. <laughs> Ne oldu oğlum? <laughs> Bozo değmiyor arkadaşlar. Yoksa oğlum şey yapar, bozo değmiyor. Aferin oğlum, böyle akıllı. Bozo'yu has safhaya getireceksin arkadaşlar ya da rakip olacak, güçlü olacak o şekilde. <laughs> Ne oldu oğlum sana? Bir şey mi var bir yerinde? Ha, sen niye yine ayağını sakatlamış? Ne oldu oğlum benim? Ne oldu? Ha?
Ya gel seni de seveyim. Aslan oğlum benim. Savaş şeylerini vermişim. Kaplar duruyor. Ya sen aslan oğlum, çirkin oğlum benim. Çirkin oğlum benim. Arkadaşlar bazen köpekler buna hırlıyorlar. Bu kendini parçalıyor burada. Korumaya çalışıyor. Şu kolları alayım. Ya, eşek gibi oldun sen de oğlum. Aha. Ya çirkin. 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 Ha, bir sen eksiktin ayı. Bir sen eksiktin. Ha işte şu güzelliğe bakar mısınız ya gerçekten. <laughs> Ya köpekler farklı ya. Farklı bir sevgi var bizde. Şöyle. <laughs> Ne oldu oğlum? Reşo. Aha, oğlum bir dur dur. Sen de gel. <laughs> Reşo. <laughs> Dino. Ozak. Ne oldu oğlum sana? Ayı geldi ayı. Mesela çok salladım köpeği. Sen şuna ufaklığa bakın. Bozo. Sen ne yapıyorsun oraya Bozo? Oğlum hoplayıp zıplamıyorsun sen. Sen bir yerinde bir ağrı mı var? Ha? O üstten oğluma benim. Sarı oğluma benim. Sarı oğlum benim. Kızım. Dalı. <laughs> Tipsiz. Tipsiz. Ya sen de tipsizsin. Ya sen ne tipsizsin sen. <laughs> Bakın arkadaşlar bozdun işte bak görüyorsun. Ya oğlum sen çok kıskançsın ya. Arkadaşlar bazı zaman diyor ki ya sen bozuyor. Arkadaşlar şimdi bir olayda bu köpekler iki tane daha vardı işte benim ayılarım çarptığı köpek var. Şimdi bunlar hepsi birden bir koştular. Hatta o video var. Aşağı dereye doğru hayvanları otlatıyorum. Bayağı bir mesafe var. Bunlar oraya gittiler. Ben anladım bir şey var. Drone'u kaldım. Baktım bir şey yok. Allah Allah dedim. Bu köpekler boşa gitmezler. İşte benim şeyim köpeklerim havlamıyor arkadaşlar. Yani yabani hayvan direkt gidiyorlar. Mesela havlasalar mesela bir tanesi havlasa farkında olacağım. Hemen drone'u kaldıracağım. Neyse baktım drone'la bir şey yok. Baktım bozo fırladı. Arkadaşlar öbürler orada kaldı. Bozo geldi. Şöyle bir mesafe var. Ben de yürüyorum. Drone'u topluyordum tam. Şöyle bir mesafe var. 4 metre var yok. Kendini oradan bir attı ayıya. Yani gitseydim ayı burada beni paramparça etmişti. Tam üzerine gidiyormuşum. Dipte duruyormuş. Bunlar farkına varmamışlar. Bozo işte koşarak geldi kendine bir ayı attı. Ayıya yuvarlandı. Ben orada drone'u kaldırdım. Çektiğimi sanıyordum. Burada yarısını çekmişim. Yani çekememişim. Videom YouTube'da var.
Hayatımı kurtardı benim. Yani defalarca. Bozo mesela ayı uzaklaştırıyor yabani. Hemen direkt bu bana bakıyor, ben tehlikedeyim diye. Bu geliyor sonra da Leyla, diğerleri koşturuyor, peşine gidiyorlar. Savunma yani. O yüzden Bozo biraz farklı. Bozo kardeş diyorum o yüzden. Evet. Böyle başladık. Ya bu da yabanda çünkü arkadaşlar da bu sarıyla bir anlaşamadılar, bir gitti ya. Yoksa benim oğluma benim. Benim oğluma benim. Aslan oğlum benim. Çok iyi bir köpek arkadaşlar gerçekten. <laughs> Ne oldu? Oğlum oynuyorsun sonra kavga ediyorsunuz ha. Şimdi güzel yan arkadaşlar, sarı Bozo'yla çok iyi uyum sağlamaya başladı. Hepsiyle gerçi uyum sağladı şimdi ama biraz bulaşıksın sen oğlum ya. Ya sen bulaşıksın, öpeyim seni. Ya sen bulaşıksın aslan oğlum. Babası gibi olacak arkadaşlar. Babası efsane bir sarı kangal. Ben şöyle köpeklerin yallarını yapacağım. Havada böyle şu karşılarda bu şeymiş işte bazen çıkıyor. Bu ara bir yere gidemiyoruz dediğim gibi dağlara. Biraz hava yumuşasın. Soğuk bayağı. Üşütürüz, ondan sonra daha kimse de yok. Evet, böyle başladık, devam edeceğiz. Biz de şöyle ateşi tutturuyorum hürmüsle. Eskiden çırayla tutturuyorduk, hala da yapıyoruz da bazen. <laughs> Ne oldu kızım? Balina gibi olmuşsun. Mamaları yiye yiye bu da. Ha. Orası şey olmuş, hallederiz. Burada. Şöyle. Buna verdim yesin arkadaşlar. Bu ufak biraz şey yapmıyor. Buna ekstradan bir de mama veriyorum. Kediciğimiz gel bakayım. Gel. Kiminle şu? Gel bakayım al. Al. Sana sabah verdim. <laughs> Değil mi oğlum, tamam mı? O da kardeş. O da senin gibi yaşama hakkı var. <laughs> Onlar olmasa. Kızım sen de fazla uğraşma köpeklerle bak. Gidiyorsun dibine giriyorsun, seni boğacaklar sonra. Allah göstermesin. <laughs> Öyle bir güzel bir şey arkadaşlar ya. Aferin oğlum. Değme sen, tamam mı Dağlı? Tamam, sen de git o tarafa, fazla da uğraşma. İşte şöyle. Şöyle buradan tutturalım. Kazanı da şimdi dolduracağım. Bunu yapacağım.
Şöyle köy işlerimiz. Kızı yazın ben yukarıda yapıyorum. Kışın orada uğraşmak istemiyorum. Buralarda mahvetmişiz ama yapacak bir şey yok. Sonra dedim ki benim arkada köpeklerin yerleri var. Şimdi hepsini oraya götür getir. Yalı taşı gerekiyor zaten, serbestler. Ha yazın İstanbul'dan İstanbulcular geldiği zaman şey yapıyorum. Göreve gitmeyenleri bağlıyorum bazen. Açıldı su. Ha. Hadi. Bekle bir dakika, bana kapatayım da. Şu kazanı alayım. Arkadaşlar su donmuş, makine çalışmıyor. Onunla uğraşıyoruz. Şöyle. İşte biz aslında bu bizim üşengeçliğim benim arkadaşlar. Şurayı, burası taş toprak ev aslında. Buna kaplama yapmışım şöyle strafordan. Bunu şuraya bir şey yapamadık. İşte şu musluğu soksam, söksem, şey yapsam sıkıntı kalmaz. İçeride işte arkadaşlar bazen ben de hangisine yetişecek hangisine yetişmeyelim şey yapıyoruz, karışıyoruz. İşte devam edeceğiz ve köy kesitlerini sizlere yansıtacağız. Buğulandı birden. Charlie. Aa, temizleyeceğiz. Charlie. Ne var oğlum? Lan sen nasıl bir eşeksin? Daha andırmasını öğrenmedi. Arkadaşlar bunun ilk videolarını görseniz ufacık bir şey getirdim. Ya kulaklarını ne psikopatlık yapıyorsun bana sen? He? Bak kulaklarını ne kırıyorsun öyle? Ben öyle döveceğim. Şimdi bakın arkadaşlar. Küreği veriyorum küreği. Charlie bak. <laughs> Geçen şu hortumu ısırmış, onu koparmış bak. <laughs> Öyle ya. Eşek sıpası ya. Onunla oynuyorsun. Bak işte bu da gebe doğuracak böyle. Az zamanı kaldı. Arkadaşlar şimdi böyle birden ahıra giriyorum ya. İşte bir de arkadaşlar başlıyor hayvanların altını. Zaten ben ona gelmişim buraya. Hayvanların altını kurutacağız. Otunu vereceğiz. Şöyle. Heniş. Misket. Arkadaşlar bunlar da misket. Çok bunlar ikisi ufaklar. Misket. Şuralarda şey vardı da iğnesini vurdum. Mantar çıkmıştı. Misket.
Böyle danaları halledelim. Karıştırma. Şu bu. Bizde o yok. Eskiden bilirsiniz öküzler vardı. Öküzü olmayan köylü hiçti yani. Her şey öküz yoluyla. Ekme, biçme, yani otları toparlama aylarca sürüyordu. Şimdi traktör bir gereksinim aslında ama şu anda yani bizim bir hafta ot zamanı, ota vurduğumuz traktörle bir hafta bir işimiz var. Bir de odun getiriyoruz. Başka da traktörle bir işimiz yok. Aslında. Mesela bunlar kendi ürettiğimiz, ektiğimiz yerler. Çuvallar da satın aldığımız. Şimdi bizler tipik köylüleriz yani. Hayvancılıkta şey değil. Yani öyle büyük çiftlik sahipleri gibi değiliz. Bizler köyde ayakta durmaya çalışan insanlarız. Bir nevi o şekil oldu artık. Arkadaşlar yani o hale döndü. Şimdi bu yonca, bu da kuru saman. Normalde bunu karmada yapıyorlar. Biraz daha emek veriyoruz. Elle yapıyoruz. Şöyle attım bunu. Bu arpa buğday samanı. Ondan sonra şu da çayır otu, kır otu dediğimiz, bunu da karıştırıyoruz. Böyle kat kat. Evet. Bizim biraz daha emeğimiz fazla. Bazen böyle insanlar geliyor, sadece belli bir şeyleri çekiyoruz. Hani sanıyorlar ki köy hayatı ondan ibaret. Bazen de hevesleniyorlar. Ama gerçekten teknik ekipman olmadı mı biraz emek gücüne ihtiyaç var. Gerçi her şeyde emek var. Bugün fabrikada üreten işçiler, onlar da aynı şekilde hep emek içeriyor. Diyor ya, emeksiz yemek olmaz ama bizde biraz fazla emek var arkadaşlar. İşte bir de emeğinin karşılığını alamama var. Şöyle şimdi buna bir daha şey atacağım. Biraz tozlu, biraz hava alsın. Bu şekilde üretenler bizler, hayvanları bir kıvama getiriyoruz. Tüccara veriyoruz. Tüccar bizden daha fazla kazanıyor. Gerçekten böyle bir durum da var.
Evet. Hayvancılıkta arkadaşlar işimiz bitti. Şöyle çıkıyoruz, onlar da saman taşıyor. Yukarıda. Onur'a yarın hükümete gidiyor. Ha?
Onur yarın hükümete gidiyor.
He amca.
Hayırlı olsun.
<laughs>
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sen de uçuyorsun.
Ha?
Evet.
Ben uçmuyorum ki. Arabayla gideceğim.
Vallahi.
Ay, Onur vay.
Sabahtan mı gidiyor?
He amca. Akşam uçamıyoruz.
Vallahi.
<laughs> Sabah.
Akşam gidersen sabah mala kim bakacak?
Evet, o da var ya.
Şahin'den ben varız bir tek.
<laughs>
Şöyle diyeyim. Şahin aşağı yukarı kıyamet burada kopsa hiç çıkmıyor piyasaya.
O çıkmaz.
Ya.
O bir tek zurna çalmaya çıkan ve türkü söylüyor.
He. He.
Güzel türkü söylüyor.
<laughs>
Allah Allah. <laughs> İşte Allah.
Felaket sesi var. Hiç dinlemedin mi?
O sana saman mı?
İşte
Karışık. He. O kalan samanı yiyor mu hayvan? Balyayı.
töküyor işte, topluyoruz koyuyoruz alta.
<laughs> Oy oy. Şöyle gidelim. Arkadaşlar ona böyle yardım ediyor. Bizim muhtara. Bereketli olsun diye.
Sağ olasın.
He.
Aydın
Geçen sene de aldılar arkadaşlar bunlar da. Beraber almıştık. Biz sattık, bunlar kaldı. Küçük tane tekrar aldık. Kalsaydık böyle güzel olur. Maşallah çok tatlı simental. Simental simental melezler arkadaşlar. Danalar. Şöyle. Şu sigarayı da bir gün ağzından çıkar çıkar. Öleceksin. Vallahi.
kaldırırsın beni ya.
Ha? Kaldırmaya kaldırın da acı macı çekerek ölme işte, o kötü. Bu sefer üzülürüm, sen acır, bir yerin acırsa Onur o. Em havale hevni. Arkadaşız biz. Şimdi beraber çobanlık yapacağız yazın yine.
İnşallah dayı.
İnşallah. Sarı, Bozok gel oğluma. Gel. Ya oğlum niye o köpeğe bulaşıyorsun sen ya? Şu bizim arkadaki arkadaşlar şey var, ona bulaşıyor bak. Yapma oğlum, yapma yapma. Ayağını topal bak yine ne yaptım bilmiyorum. Ve köyün içine gidelim arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Bir köy videosu yaptık sizlere.
Aydın benim.
Efendim Onurcuğum.
Belki sabah görüşemez.
Ha. Ha.
Hesabım ne yaparsın?
Haberleşiriz Onurcuğum.
He.
Haberleşiriz. Demek demek.
He.
Ha. Ona hele bir şey soracağım. Sen fareler neyini yedi? Ha.
Şöyle bir şey almıştım.
Çizme. Çizmeyi yemiş.
Tasınını paramparça etmiş.
Delmiş. He.
Ondan sonra 6 tane şey almıştım biliyor musun? Kışlık çorap.
He.
Arkadaş hepsini tıkır tıkır.
Yemiş.
He.
Montu da yemiş.
He. O hani deriye koymuştu.
He, sana hediye göndermişti.
De şey halletmişti ya. O askeriye mi?
He, o da gitmiş.
O içine ne hep
Dur, onu da yemiş.
paramparça etmiş. Hakikaten ya.
He. Yani bir şey kalmadı.
He.
Ben sana bu hafta bir tulum getireceğim, birisi gönderdi.
He inşallah.
He he.
He.
Öyle. Sana tulum getiririz. Alırız onur, bir şeyler buluruz. Allah büyük. O yüzden bunları giyiyorsun sen ha.
Ya bu ah.
Şu pantolonu. He, ahır ahır. Ha, anladım.
He ya.
Ahır pantolonu. <laughs>
O
Sen keklerini mi yemiş?
her ya.
Arkadaşlar Onur çok kek seviyor.
He. Be ha de heycim
Onur'a bir karton kek gönderin. He. Tamam, ben sana Harley alacağım. Tamam.
bir de şey al kurban olayım.
Ne?
Sana da mahcup oluyorum.
Yok, ne demek o her zaman?
Canım çekmiyor.
Ne söyle alim sana.
Ekmek arası.
Ekmek arasına ben geç çıkarım. Yetişirsem alırım.
Yok yok önemli değil.
Tamam. Döner he.
He.
Ekmek arası bir sürü şey var.
He.
Öbürü içecek neydi?
Panta bir de şey alırsın.
Panta. Tamam.
Kek.
Tamam, onları ben sana alacağım.
He.
Tamam.
He.
Aha.
Seviyorum.
<laughs> Dur öpme öpme. Tamam, ben alırım sana.
He.
<laughs> Cansın sen. Öyle. Arkadaşlar Onur hani bu hayvanlara bak, öyle bir şey almıyor. Öyle 3-5 harçlık veriyor. Tamam, yani boş boş durduğu için hani aslında muhtarın da ihtiyacı yok. Hani onun, ya işte gönlü olsun hani bu öyle Onur öyle arkadaşlar. Şimdi çağırıyorsun yemek yemeye, gel yemek ye diyorsun. Mutlaka öyle gelmez yani. Onun yani gelecek, sana yardım edecek, öyle yemek yiyecek. Hani öyle bir çocuk biraz şey böyle. Hani de ki gel Onur yemek ye, utanır gelmez ki. Mutlaka sana bir iş yapacak, gelsin yemek yesin, yoksa gelmiyor. Öyle de huyu var. Tabii <laughs> benden isteklere bitmiyor. Ben de elimden geleni yapıyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Toz toprak içerisindeyim ben de. Ot mot şu bu. Ay ay. Öyle işte arkadaşlar, hayat öyle gariptir ki kimisi lüks içinde bir hayat sürer. Bulduklarıyla yetinmesini bilmez. Kimi de düşünsenize bir Harley'e, bir Fanta'ya mutlu olur. Ufak şeylerle mutlu olmasını bilmek gerekir bu hayatta. Gerçekten ufak şeylerle mutlu olmasını bilmek gerek. Bizler de ufak şeylerle mutlu olmasını biliyoruz. Hiç ayrılma kapıda Bozo, hiç ayrılma. <laughs> Hiç ayrılma he. <laughs> Ya bizimkiler bunu çok araştırmışlar. Ne veriyorsa buna veriyorlar o ayıya. <laughs> Öyle o da.